إني ألقى الإيناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات.
Selamun Aleyküm, aleyküm selam. Hocam nasihat adabı ile ilgili kısaca bilgi verir misiniz? Bir de nasihat ile eleştiri arasındaki fark nedir? Ee, bu bir konferanstır kardeş. <laughs> Bu bir konferanstır. Bununla alakalı gerçekten bir konferans verilmesi gerekir. Büyük, yani uzun bir ders yapılması gerekir. Hatta üç dört ders yapılsa yeridir. Çünkü bu mesele Müslümanların çok ihmal ettiği bir meseledir. Ee, nasihatın adaplarını çiğnediği, e, yani doğuda ve batıda Müslümanların adabını çiğnediği bir konudur bu. Nasihat, nusuh kökünden gelir. Kişinin samimi olması demektir. Nasihat, <clears throat> Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Ebu Temim-i Dari Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ediyor. Diyor <clears throat> Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Eddinu en nasiha, din nasihattır. Üç defa eddinu en nasiha, eddinu en nasiha, din nasihattır. Kulna limen, biz dedik ki kime nasihattır? Kâle lillahi, Allah için nasihattır. Ve li kitabihi ve li rasulihi ve li e'immetil muslimine ve li ammetihim. Allah için nasihattır. Allah'ın kitabı için nasihattır. Resulü için nasihattır. Müslümanların imamı için nasihattır ve Müslümanların geneli için nasihattır. Kardeşler, din eşittir nasihat. O kadar büyük bir meseledir. Nasihat, kardeşlik ilkelerinin en büyük mertebesi ve en büyük meselesidir. İslam kardeşlik binası nasihat ilkesi üzere kurulur ve nasihat ilkesi üzere devam eder ve nasihat ilkesi üzere sağlamlığını korur. Bir İslam toplumunda nasihat ilkesi yoksa o İslam toplumunun dağılması, heder olması an meselesidir. Nasihat güzel ahlakın neticesidir. Nasihat güzel ahlakın neticesidir. Nasihatın e, kuralları nedir? E, nasihat nasihatçıyı gerektirir, nasihat edileni gerektirir. Nasihat nasihatçıyı gerektirir, nasihat edileni gerektirir. Nasihat edilenin münker işlemesi gerekir. Yani tabi genelde soran kardeşlerimizin durumu budur. Bazen nasihat hayırlı olur, bazen mesela ilim talebinde nasihat olur, adam münker işlememiş. Tüccardır. Kardeşin zekasını görmüşüm. Demişim ki ilme yönelmesi için nasihat ediyorum. Bu nasihat karşının münker işlemesi anlamına gelmez. Bazen hayra ulaşması için nasihat edilir. Bazen karşıda var olan bir münkerin izalesi için nasihat edilir. Genelde kardeşlerin sorduğu nokta ikincisidir. Bir gayri ahlaki bir durum sergilemiş, münker olan bir durum sergilemiş. Bundan dolayı bu adama nasihatın kuralları, kuralları nelerdir? Nasıl nasihat edebiliriz?
Birincisi, nasihat edilen zatta münkerin tespiti şarttır. Nasihat edilen zatta, kardeşte münkerin tespiti şarttır. İçki içmeyen bir adama sen çekip köşeye kardeş Allah'tan kork, İçki kötü bir haslettir, İçkiden uzak durman gerekir diye nasihat edersen böyle bir nasihat olmaz. Bunun adı nasihat olmaz. Yani bu yanlıştır. Birincisi o münkerin karşıda yapılması ve nasihatçının onu tespit etmesi gerekir. Bazen şahitlerle, bazen kişinin kendi ikrarıyla, bazen kişinin görmesiyle olur. İki, o münkeri işleyen kişinin işlediği amelin münker olduğu İslamca sabit olacak. Bana göre doğru, ona göre yanlış, ona göre doğru, ona göre yanlış bir konu olmayacak. Böyle bir konu olursa kardeşler herkesin bir doğrusu vardır. Sen bunu münker görebilirsin. Ben bunu din görüyorum. Sen bunu bid'at görebilirsin, ben bunu sünnet görüyorum. Sen bunu şirk görebilirsin, ben bunu tevhid görüyorum. Mesela yani Müslümanların münker olduğunda ittifak edilmesi gereken bir mesele olması gerekir. Bu münkerle, münker işlerle alakalı özetle diye, e, söylemek istediğim birkaç iki konuydu. Nasihat eden kişiye gelince, nasihat eden kişinin e, nasihate ehil olması gerekir. Mesela muhlis olması lazım. Nasihat ibadettir. İbadet ihlasla yapılır. Onu Allah için yapması gerekir. İhlassız yapılan bütün nasihatler kötü sonuçlar doğurur. Nasihatı Allah için yapması lazım. İki, nasihat edeceği konuyu bilmesi lazım. O konunun İslam'daki kurallarını, hükümlerini bilmesi lazım. Üç, nasihat ettiği zata nasihat ederken eleştiri niyetiyle, onu bozma niyetiyle, toplumda rezil etme niyetiyle, toplumda onun hilesini, hallerini ortaya çıkartma niyetiyle yapmayacak. Allah için kardeşinin hatasını, kardeşinin ya, ya, yanlışlığını düzeltip kardeşin güzelliğini tam bir şekilde güzelliğine güzellik katmasıdır. Benim kardeşim ne güzel bir insandır. Şu hatası, şu hatası onun güzelliğini ne yapmıştır? Bozmuştur. Yani düşünün, bir beyaz bir şey var, temiz bir sayfa var, orada bir siyah var. Göze çarpıyor değil mi? Mümin tertemiz bir adamdır yani. Kirlilik müminin gözüne batıyor. Hemen o hatayı görürsün gözünde. Dersin ki kardeş sen salih bir zatsın, güzel bir Müslümansın. Bu ahlak sana yakışmaz. Bu ahlak sende olmaması gerekir. Bunu güzel bir şekilde arkadan Kimsenin duyamayacağı bir şekilde rezil, karşıyı utandırmama niyetiyle e, ne yapacaksın? Ona nasihatlerde bulunacaksın. Yani en önemli şey Allah için yapması ve e, karşıyı eleştiri, utandırma niyeti gütmemesi. Peki nasihat nasıl yapılır? Onun şartları kitap ve sünnette, ulema kitap ve sünnetteki ayet ve hadislerle istinbat yapmışlar ve maddeler halinde saymışlar. Allah Azze ve Celle "Ud'u ila sebili rabbik", Rabbinin yoluna davet et. Nasihat da bunun kısmındandır. Bil, bil hikmeti, hikmetle. Nasihat hikmetle yapılır. Hikmeti bilmeyen bir adam nasihat yapamaz. Yerli yerince, makamına uygun, zamanına uygun nasihat edilir. Kim zamanından önce bir söz söylerse, zamanından önce, vaktinden önce bir söz söylerse, vakti geldiği vakit rezil olur. Buna dikkat edecek. Şahsa, şahsa uygun. Yani mesela Ali'ye yapılan nasihatla Muhammed'e yapılan nasihat aynı olmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hikmeti nasıl değerlendirdi? Kellimun nâsi alâ kaderi kulihim. İnsanların akılları miktarınca konuşun. Veya enzilun nâse menazilehum. İnsanların konumlarına göre yaklaşın dedi. Sonra bir, bir hikme hikmet ile zamanına, mekanına, şahsına uygun harekette davranmak. Sonra vel mev'izatil hasene, güzel vaizlerle nasihat etmek. Ona Allah'ı hatırlatırsın, ona cenneti hatırlatırsın, ona cehennemi hatırlatırsın. Bu amelin onun derecesini düşürdüğünü hatırlatırsın, onu işinden vazgeçirirsin. Üç, ve cadilun billeti ahsen. Nasihatı teville, e, eğer bu münkeri işleyen kişi teville yapmışsa bunu, bir ilim üzere yapmışsa en güzel şekilde tartışma yaparak, delillerini sunarak, onun delillerini delillerle çürüterek onu ona nasihat edersin. Allahu alâ ve alem. Yani nasihatla alakalı uzun uzadıya konuşmak gerekir. Nasihatla eleştiri arasındaki fark, nasihatla eleştiri arasındaki fark bellidir. Nasihat Allah için olandır. Eleştiri de Allah içindir. Nasihatta karşıyı ifşa etmeden karşının halini düzeltmesini istersin. Tamam. Ee, onu kınamadan, onu onu azarlamadan, onu tevbih etmeden, onu kötülemeden, yaptığı işin e, kötülüğünü onun suratına ve gözüne sokmadan net bir şekilde sana bu yakışmaz, mümine bu yakışmaz, Müslüme bu yakışmaz, muvahhide bu yakışmaz, Allah'a ibadet eden, Allah'a yaklaşmaya çalışan, kulluk merdiveninde yükselenlere bu yakışmaz dersin, onu ondan ne yaparsın? Geri çekersin. Ama eleştiri kınamadır. Eleştiri bu yaptığın yanlıştır. Bu yaptığın doğru değildir. Biz bunu tasvip etmiyoruz. Bunun üzerine gerekirse delillerini sunarsın. Yaptığının ayıplığını ilan edersin ve gerekirse reddiye yazarsın. İnsanlara da duyurursun. Bunun konusu farklıdır. İbn-i Recep el-Hanbeli bununla alakalı bir risale yazdı. El-Farku beynen nasihati ve ta'yir. Nasihat ve ta'yir, yani kınama, eleştiri, ta'an arasında fark diye bir kitap yazdı. Kitap, risale, yani kısa bir risaledir. Güzel bir risaledir. İnşallah belki tercüme edilir, inşallah bir Müslüman tercüme eder. Diğer Müslümanlar da istifade ederler İnşallah.